Arkadaşlar, bugün sizinle yeniden bir değişik oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağım oyun adı Gun Club 2, yani Gun Club 2 arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun tamamen bir silah simülatörü arkadaşlar. Burada silahların çeşitli yamalarını görebilirsiniz. Silahların tarihçesini falan vermiş arkadaşlar. Eğer silahlara birazcık olsun merakınız varsa arkadaşlar, bu oyunu size öneririm arkadaşlar. İki App Store ve Google Play Store'da da var. Windows Phone'da da var ancak Windows Phone'da daha güncelleme gelmediği için indirilmesi birazcık zor yani, o da birazcık hoş olmamış arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere böyle çeşitli silahlarımız var. Tutun M4A1'den MP5'e, Spas'a, AWP'ye, Minigun'a falan her türlü silah var arkadaşlar. Weapon Encyclopedia diyor ya işte, neyse söyleyemedim. O var böyle mesela arkadaşlar Colt'un Colt M1911'in daha doğrusu öyle okunuyor. Burada altta şeyi yazıyor. Gördüğünüz üzere tarihçesi, özellikleri yazıyor. Colt M1911'in gerçeği bu işte, o askeriydi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görünüyor, muzzle falan yazıyor. Gidecek arazide hangi... Üf, konuşamadım ya. Tabii sabah sabah çektiğimiz için videoyu konuşamıyorum. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış bu silah. Böyle bir oyundaki tüm silahlar arkadaşlar tarihçesini, özelliklerini, ne kadar uzağa ateş edilebildiklerini falan hepsini gösteriyor arkadaşlar işte böyle. Hemen main menüye çıkalım arkadaşlar. Ama reklam çok işte, o birazcık sorun arkadaşlar. Hemen şöyle bir silah test edelim. Ben ama bir dakika önce test etmeden önce şöyle bir gidelim. Size göstereceğim şeyler var. Arkadaşlar burada çok değişik, nasıl anlatayım, değişik silah paketleri var. Allied, Axis'ler, ağır silahlar var. Bakın. Allied'lerin silahları işte burada görüyorsunuz. Axis'ler. Yani daha doğrusu Nazi diyorlar ama oyun dünyasında onlara Axis deniliyor. İşte böyle SWAT'taki silahlar var. Bunları ek ücret ödeyerek alabiliyorsunuz arkadaşlar. 2 lira mı ne her bir paket. Ben hemen şöyle Scar'la başlayayım. Scar H'di galiba. Yok, ACR'ymiş. O da Scar aslında. Arkadaşlar gerçekçi bir silah oyunu. Tabii ben böyle gördüğünüz üzere normal silah gibi ateş ediyorsunuz. Eğer kardeşiniz varsa Eğer kardeşiniz oyun oynamayı seviyorsa, silahlara meraklıysanız bunu indirmenizi tercih ederim. Ki benim bir kuzenim var. Kendisinin bir kardeşi var. Ve silah oyunlarını çok seviyor. Bunu indirip telefondan işte savaşıyormuş gibi yapıyor. Ben bu oyunu tanıtmak istedim sizin için. Ki bilenler vardır aranızda. Hemen bir MP5 ile. Şöyle MP5 ile. Gördüğünüz üzere burada bir otomatik var. Gördüğünüz üzere. Bir de tekli var arkadaşlar. Tekli modunu gördünüz. Tekli modunda teker teker atıyor zaten. Bunda ateş etmiyor. Güvenlik modu. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Daha 2-3 tane daha oyunu tanıtacağım. Ayıp ya. Ancak arkadaşlar ben çözemedim. Bu testere nasıl çalışıyor? Oğlum sabahtan beri deniyorum. Hani ipi falan da yok. Bulamadım ipini. İpini bulsam çalışması. Bak BFC yazıyor. Bu Jafan Kulüp 5000. Tam benlik. Evet, çok güzel bir hayal gücüm var değil mi arkadaşlar? BFC bu Jafan Kulüp diyorum. Ya, arada böyle oyunda saçma sapan şeyler oluyor. İşte arkadaşlar böyle bir oyun. <clears throat> Şurada 2-3 tane daha şeye bakalım. Yani MGL'ye bakalım. Arven aslında GCGO'da falan hep MGL bu. Mermi izleme var. <clears throat> Burada önümüzde AS var arkadaşlar. Calibrate özelliği var arkadaşlar. Siz telefonunuzu nereye yukarı çevirirseniz aşağı, yukarı doğru aşağı çevirirseniz yukarı, yukarı çevirirseniz aşağı gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle ateş edelim. Aslında bu kadar bir hasar vermez aslında gerçekte daha fazla hasar verir. Arkadaşlar ben bilerek Gun Club 2'yi tanıtıyorum size. 3'ü de çıktı. 3'ü hani benim pek hoşuma gitmedi. Yani arkadaşlar böyle bir oyun bu. Ben daha ne diyeyim size. Balistik knife'imiz var. Atılan bıçak. Şundan çekiyor muyduk? Ne oluyor? Nasıl yapıyorduk? İşte arkadaşlar böyle bıçak atıyor. Yani çoğu şey gereksiz. Ancak hani silahların tarihlerini merak ediyorsanız internetten bakıp illa okumakla uğraşmak istemiyorsanız buradan silahı seçersiniz arkadaşlar. Bakarsınız adını M4A1 zaten bunu bilmeyen yoktur. Oyun oynamayanlar bilmeyebilir. Hemen ya sokacağım şimdi reklamını ha. Tövbe tövbe ya. Hemen geliyorsunuz Weapon and Scope hemen ya işte neyse. İlla küfür edeceğim. Hemen buradan yalnız bu evet bu ek satın alımlarla gelen silahların tanıtımı. Onları sadece ek ücret ödeyerek alabiliyorsunuz. Burada M16 var. Bizimki M4'tü. M4 A1'di. Hemen M4 A1'e bakalım. Bulabilirsem.
M4A1'e more info diyoruz. More info deyince işte gördüğünüz gibi, tabi İngilizceniz iyiyse buradan okuyarak tarihçesini, özelliklerini, her türlü şeyine bakabilirsiniz. Yani güzel bir oyun. Silah meraklılar için tam güzel bir oyun. Ben de bir silah meraklısıyım. Bu nedenle böyle oyunları, ya oyun değil aslında daha doğrusu bu bilgilendirme amacıyla 2-3 gün bakıp böyle tarihçelerini okuyup silenler var. İşte ben de öyle yaptım. Yani size tanıtmak istedim. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok oyun tanıtım videosu gelecek arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.